Ömerli Mahallesi sınırları içerisinde yer alan Askop Sanayi Sitesi, daha önce de sizlerle yapmış olduğumuz haber neticesinde bugüne tarihe söz vermişti bu yolu açacağız diye. Evet, bu yolu açtılar. Açmalarından dolayı tabii ki kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu inatlarından vazgeçtiklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bu yolun açılmasında en büyük teşekkür tabii ki basın mensupları sizlere. Arnavutköy basın mensuplarının hepsine de çok çok teşekkür ediyoruz. Haberlerin üzerinde durmanızdan dolayı bu yolumuz açıldı. Soru önergesi verilen meclis üyelerine de teşekkür ediyoruz. Burada bize destek veren belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tabii ki her konuda bize destek veren Arnavutköy Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu yol gerçekten açıldı. Çok iyi oldu. 2 günden beridir vatandaşlar yolun açılması ile ilgili bize de çok teşekkür ediyorlar. Şimdi Arnavutköy'e ulaşımımız çok rahatladı. Aynı desteği hem sizden hem bizim Arnavutköy yöneticilerinden Hakkı İleri Caddesi'nin açılması ile ilgili de bekliyoruz. İnşallah Hakkı İleri Caddesi'nin de açılımını sağlayacağız. Yarın herhangi bir sıkıntı yaratmaması için, herhangi bir şey oluşmaması için burada araçların, kamyonların, tırların park olarak kullanmaması için belli bir süresi var. Bu süre öyle çok kısıtlı bir süre değil. Yani yarım saat, 40 dakika, bir saat içeride kalabilecekler. Onun haricinde eğer park ederlerse bir gün, iki gün konaklama yapamayacaklar. Araçlarını park yapamayacaklar. Bunun da düzenlemesini arkadaşlarla görüştük yönetimle. Bu şekilde yapıldı. Bu benim de doğru bulduğum bir düzenleme. İnşallah hayırlı olur. Yine aynı şekilde bu yolumuzda Hakkı İleri Caddesi'miz açıldığında buranın, Ömerli'nin yolla ilgili sorununu çözmüş olacağız. Hadımköy Caddesi'nde Kuzey Marmara Başakşehir'e bağlanacak yolda çalışma olduğundan dolayı tek şerit ve ciddi manada trafik var. Hadımköy'e, Arnavutköy'e gidecek araçlar bu yolda kullanaraktan Hadımköy'e ve Arnavutköy'e ulaşım sağlamış olacaklardır. Oradaki trafik de çözülmüş olacak. Gerçekten çok alternatifli iyi bir yol oldu. Bundan Askop Sanayi Sitesi de memnun olacaktır.